Arkadaşımız uçuyor. Burak hemen gelin.
Geç amına koyayım karşıma.
Hayatında ilk kez daha altı kanallıyla hover yapacak. Daha demin uçtu.
Oğlum o betonda daha iyi kalkıyor lan.
Evet. <laughs>
Biz daha geriye gelelim.
Tamam iyi böyle. Oğlum helikopter gözükmüyor o yüzden. Lan. Aha. Kırım yapacaktım. Getir amına koyayım. <laughs> Lan getir getir. Lan götürme getir. İyi iyi tamam.
Tamam ben şimdi ananın amını sikeyim.
Az siktir az siktir. <laughs> Dur hiç kimse görmeden hemen hemen çabuk çabuk çabuk.
Amına koyayım. Oğlum kuyruk dönüyor lan.
<laughs> Aa.
Ha?
<laughs> Bunu koydu helikopter.
Kuyruk dönüyor.
<laughs> Receiver kayboldu. <laughs> Vay amına koyayım çıkart çabuk çıkart.
Ya abi nazar değdirdin lan. Tut şunu sikeceğim götünü ayı. Tut ucunu tut ucunu. Tut.
Amına koyayım.
Abi tutsana.
Tamam tutuyorum amına koyayım tutuyorum. <laughs>
Ya ama ben dedim sana öyle dönüyor.
Ben de paylaş. Ben de paylaş.
Fark ettin mi?
<laughs> Takarız takarız.
He? Abi havada kendi kendine kuyruk dönmeye başladı. Bir boktan bir şey.
<laughs> Siktir boktan harbiden. Bu flybar pedalı elinle düzeltemezsin ki. Bir dakika dur kayıttayım.
Gördün mü? Bu flyby pedal düzelir de. Eskisi gibi uçmaz. Ya yenisini alırım.